Onur Koleji TV'den herkese yeniden merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte 7. sınıf konumuz olan üretim ve yönetimin temeli toprak konumuzu işleyeceğiz. Evet, şimdi başlayacak olursak eğer, geçmişten günümüze insanlar ihtiyaçlarının birçoğunu tarımsal faaliyetlerle sağlamaktadır. Bu yüzden tarımsal faaliyetler toplumlar ve devletler için vazgeçilmez bir unsurdur. Peki toprak dediğimiz şeyi hangi kullanım alanlarında kullanabiliriz? Bunlara bakalım. Hayvancılık, tarım, konut yapımı, tuğla üretimi, seramik yapımı, kerestecilik, madencilik, porselen yapımı gibi aslında toprağı kullandığımız pek çok alan ve sektörün olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tarım, toprak bizim için çok kıymetli bir şey durumunda burada. Peki tarihte toprak yönetimi nasıldı dersek? Şimdi Anadolu uygarlıklarından örnek verecek olursak mesela Hititlerde toprak devlete aitti. Kral üretim yapmaları için toprağı komutanlarına veriyorlardı. Komutanlar da topraktan elde ettikleri gelirle asker besliyorlar ve savaş zamanı bu askerleriyle birlikte de orduya katılıyorlardı. Daha sonra yine Ankara'da kurulmuş olan uygarlıklardan biri olan Frigler döneminde toprak çok önemliydi. Ekili araziye zarar veren kişilere çok ağır cezalar verilmiştir. Burada amaç tarımı korumaktır. Hatta tarımı korumak için öküz öldürenin, saban kıranın cezası ölümdür şeklinde bir kanunları vardır. Yine Friglerin bilinen en önemli tanrısı Kibele adını verdiğimiz bereket tanrıçasıdır. Yine Asya Hun hükümdarı, İslamiyet'ten önce kurulmuş ilk Türk devleti olan Asya Hun Devleti döneminde Metehan ise toprağın kendisine ait şahsi mülkü değil, milletin ve devletin olduğunu belirterek aslında toprağa biraz da manevi bir anlam katmıştı. Peki bizde durumlar böyleyken Avrupa'da durumlar nasıldı? Avrupa'da toprak yönetimi. Orta Çağ Avrupa'sında toprağı ve üzerinde yaşayan köylüleri bir kişinin malı sayan sisteme derebeylik ya da diğer adıyla feodalite denir. Bu kişi toprağın mülkiyeti, yani bu kişi de derebey ya da senyör adını verdiğimiz bu kişide toprağın mülkiyeti bulunur. Mülkiyete sahip olan bu senyör üzerinde yaşadığı toprağın ekmesi için köylüye yani serflere verirdi. İsterse satabilirdi toprağını da. Köylünün toprak üzerinde herhangi bir hakkı yoktu. Bu feodalite dediğimiz sistem arkadaşlar kavimler göçü ile başlamıştı Avrupa'da.
Ve bitişi de İstanbul'un fethi olmuştur. Çünkü bu feodalitede şehirlerin etrafı güçlü surlarla çevriliydi. İstanbul'un fethi sırasında bu surların yıkılabileceğinin görülmesi feodalitenin de sonunu getirmişti. Ama toparlayacak olursak feodalitede toprak derebeyi ya da diğer adıyla senyör dediğimiz kişiye aittir. Senyör isterse üzerinde yaşayan köylüyle birlikte bu toprağını satabilirdi ve köylünün bu toprakta hiçbir hakkı yoktu. Peki Selçuklularda toprak yönetimi nasıldı? Selçuklularda arkadaşlar toprak yönetimi ikta sistemi olarak geçer. İkta sisteminde toprak üçe ayrılır. Has toprak, ikta toprağı ve harici toprak olarak. Has toprakta geliri doğrudan hükümdar ve ailesine verilen topraktır. O zaman ben bu toprak için geliri yüksek bir toprak diyebilirim. İkta toprağında ise hizmet veya maaş karşılığında belirli süre için askere ve komutanlara, devlet adamlarına verilen topraktır arkadaşlar. Bu daha sonra işleyeceğimiz Osmanlı'da bir sisteme de çok benziyor. Yine karşılaştıracağız. Ve diğer bir toprağımız olan harici toprakta gelirinin doğrudan devlet hazinesine aktarıldığı topraktır. Peki aynı durum Osmanlı'da nasıldı diye bakacak olursak, Osmanlı Devleti'nde toprak yönetimi, tabii ki toprak deyince Osmanlı'da ilk aklımıza gelecek olan şey tımar sistemidir arkadaşlar. Tımar sisteminde devlete yararlılık gösteren komutan ya da önemli işler yapmış devlet adamlarına hizmetleri karşılığı devletin uzakta kalmış ve ekilmeyen topraklarının verilmesine denir. Ve tımar toprağı, tımar sisteminde toprak üçe ayrılır. Aynı Selçuklu'da olduğu gibi has toprak, zeamet toprağı ve tımar toprağı olmak üzere. Yine aynı Selçuklu'da olduğu gibi Osmanlı'da da has toprak geliri fazla olan, yani 100.000 akçeyi geçen hükümdar ve ailesine verilen topraktır. Hükümdar ve ailesine geliri verilen topraktır. Zeamet toprağı 20.000 ile 90.000 geliri olan topraktır. Aynı bu da Selçuklular'da olduğu gibi önemli devlet adamlarına ve komutanlara verilen topraktır. Tımar toprağının da geliri 20.000 olan dirliklerdir. Bu topraklarda Osmanlı'da tımarlı sipahi adını verdiğimiz Türk ve Müslüman olan, aynı zamanda ata sahip olan askere verilen topraktır. Bu asker arkadaşlar tımar sisteminde mevcut toprağını fakat mülkiyeti devlete ait olan toprağı köylüye kiralar. Köylü bu toprağı eker biçer. Köylü ekip biçmesinin karşılığında tımarlı sipahiye bir vergi öder. Tımarlı sipahiye ödediği vergi tımarlı sipahinin maaşını oluşturur. Tımarlı sipahi maaşının bir kısmıyla Kendini geçindirirken bir kısmıyla da cebelü denilen bir asker yetiştirir. Yani aslında devlet hem toprağını tımarlı sipahiye vererek güvenliğini sağlamış oluyor. Hem toprağını boş bırakmayarak köylüye bu toprağı ektirmiş oluyor. Hem hazineden 1 lira para çıkmadan tımarlı sipahinin maaşını karşılamış oluyor. Ve yine hazineden 1 lira para çıkmadan asker yetiştirmiş oluyor. Tımar sistemi Osmanlı'nın temel teşkilatlarından bir tanesidir. Şöyle bir faydalarına kısaca tekrar bakacak olursak şunu söyleyebiliriz. Toprağın boş kalması önlenmiştir. Asker ihtiyacı, hatırlıyorsanız eğer cebelü denilen asker yetiştiriyordu, karşılanmıştır. Üretimde süreklilik sağlanmıştır. Hatta bu sürekliliğin sağlanması için arkadaşlar devletini, toprağını 2 yıl üst üste ekmeyenden, yani toprağını boş bırakandan çift bozan adı verilen bir vergi alınmıştır. Devletin buradaki amacı dediğim gibi süreklilik sağlamaktır. Ve bölgenin güvenliği sağlanmıştır. Bölgenin güvenliğini sağlayan da Türk ve Müslüman olan Osmanlı'nın en kalabalık askeri grubunu oluşturan tımarlı sipahilerdir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.